Genel Kurulu'na ve Büyük Dönüşüm e, toplantısına hoş geldiniz. E, bugün biraz böyle çok short notice oldu sizin için, e, farkındayız. Çok teşekkür ediyoruz bizleri kırmadığınız için.
Sağ olun efendim, ben teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. E, GÜYAD'ın bu e, büyük dönüşümü açıkçası sizleri dinlerken beni de heyecanlandırdı. Öncelikle Sayın Başkanımıza ve Sayın üyelerimize e, teşekkür ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. E, zannediyorum bir bayrak değişimi de söz konusu oldu. E, kısmen görebildiğim kadarıyla. E, yeni bir e, taze kan, e, herhalde yeni bir sinerji, enerji e, söz konusu. E, sektörümüze her şeyden önce hayırlı olsun. Benim en çok e, dikkatimi çeken husus buradaki e, özellikle yenilenebilir e, kısmına konunun genişletilmesi, artık Yenilenebilir Enerji Derneği olması. Burada GÜYAD'ımızın e, tabii bütün yenilenebilir enerji kaynaklarını kucaklayan bir yapıya dönüşmesi bizim için oldukça kıymetli. İnşallah sektörümüze de hayırlı olur e, diyelim. E, birkaç bir şey söyledikten sonra mesainin son saatlerine doğru gidiyoruz. Sizi çok sıkmadan e, varsa sorularınızı da alarak e, ben e, kafanızı çok şişirmemeye çalışacağım. E, sizler de biliyorsunuz yatırımlarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Yatırımcılarımızın çoğunlukla sizlerin arasında zaten. Biz de E P D K olarak açıkçası bu süreçte mevzuatsal anlamda sizlere nasıl yardımcı olabiliriz? Piyasa dinamikleri konusunda sizlerin önünü nasıl açabiliriz? Sürekli böyle bir etkileşim ve iletişim içerisinde sektörümüzde olarak düzenlemeler yapıyoruz. İşte bu hafta kurulumuzda, gündemimizde düzenlemelerimiz var. Önümüzdeki hafta daha önce ilana çıktığımız kanun değişikliği ve depolama paketimize ilişkin sekiz adet mevzuatımız var. Bir sonraki hafta saha usul esaslarımız var. Her hafta muhakkak bir düzenlememiz neredeyse var diyebiliriz. Çünkü sektörümüz çok dinamik, yeniliklere açık ve sektörümüzün bu dinamizmine bağlı olarak sürekli yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor ve bunları hızlıca bizim de mevzuatsal anlamda bir temele kavuşturmamız gerekiyor. Ve sadece bunlar değil, tabii sektörümüzdeki denetimler, sektörü izleyip ihtiyaç analizi ve belki de mevzuatsal anlamda Ar G E diyebileceğimiz hususlar söz konusu olabiliyor. Biliyorsunuz Y G sistemi, web sistemi derken depolama sistemi sürekli E P D K olarak bizim de bu modern piyasalarda olduğu gibi elektrik piyasalarında tüm araçlara mevzuatsal anlamda sahip olmamız gerekiyor. Bu konudaki çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. İlk rakam paylaştıktan sonra Sözlerimi nihayetlendireceğim. iki bin yirmi yılı en sonki yılımıza baktığımız zaman açıkçası şu tabloyu görebiliyoruz. Artık yenilenebilir geldiği aşama itibariyle hiç fena bir aşamada değil. Üretim miktarımız içerisindeki yenilenebilir, yerli ve yenilenebilir oranına baktığımız zaman yüzde elli altıya gelmişiz. yüzde kırk iki yenilenebilir, yüzde on dört yerli, toplam yüzde elli altı. Dolayısıyla ithal kaynaklar yüzde kırk dörde kadar düşebilmiş. Yani hele hele doğalgazın payına baktığımız zaman yüzde yirmi üçlerde. Dolayısıyla açıkçası bu Türkiye için oldukça güzel bir tablo. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki dönemlerde bu oranları daha da yenilenebilir adına geliştirebiliriz. iki bin yirmi birin en önemli özelliklerinden biri de biliyorsunuz otuz Haziran iki bin yirmi bir olayı. E, Mevcut yektemin bitip yeni yektemin e, yürürlüğe girecek olması. Şu an harıl harıl e, otuz Haziran'a ilişkin e, faaliyetler devam ediyor. Şirket yetişmeye çalışan şirketlerimiz olduğunu görüyoruz. Bu kapsamdaki e, başvuruları biz de hızlıca e, cevaplamaya çalışıyoruz. Bütün bu süreçlerde yatırımcılarımızın bu yatırımları yapmasında biliyoruz ki desteklerimiz çok önemli. Yani başta YEKDEM olmak üzere diğer teşviklerimiz, bunun yanındaki e, teşvik dışındaki desteklerimiz kurumsal olarak önemli olduğunu biliyoruz. Ve e, YEKDEM maliyetlerimize baktığımız zaman açıkçası önemli rakamlara ulaştığımızı artık görüyoruz. Mesela iki bin on sekiz yılında yirmi altı milyar e, civarında bir destek sağlamışız sektörümüze. iki bin on dokuz yılında otuz sekiz milyar, otuz sekiz nokta üç milyar ve iki bin yirmi yılında kırk altı nokta üç milyar civarında e, YEKDEM e, bedeli ortaya çıkmış. Dolayısıyla bu bedelleri e, önemsemekle beraber daha da önemsediğimiz konu bunu sektörümüze verilmiş, yenilenebilir enerji kaynaklarına verilmiş olması. E, gönül ister ki bunları daha da artıralım. E, bir taraftan tabii bu e, sektörümüze verdiğimiz destekler bu şekilde devam ederken sektörümüz YEKDEM süreleri biten e, şirketlerimiz olduğunu da görüyoruz. Örneğin bu sene e, yaklaşık iki bin megawattlık bir kapasitenin YEKDEM e, süresinin sona ereceğini, YEKDEM'den çıkacağını görüyoruz. iki bin yirmi iki ile iki bin, e, daha doğrusu iki bin yirmi iki yılında iki bin beş yüz megawatt, iki bin yirmi üç yirmi dört yıllarında ise yaklaşık ortalama üç bin megawatt civarında, üç biner megawatt civarında kapasitenin e, YEKDEM'den çıkacağını görüyoruz. E, bu şekilde e, sektörümüzde hızlı bir şekilde süreç devam ediyor. yirmi bin altı yüz megawatt e, lisanslı, e, yaklaşık e, altı bin beş yüz megawatt da lisanslı olmak üzere yaklaşık yirmi sekiz bin megawattlık bir kapasitenin şu an YEKDEM'imizde olduğunu görüyoruz.
Bunların yanında e, güneş özelinde de birkaç şey izninizle söylemek istiyorum. Özellikle e, sektörümüze bugüne kadar tahsis ettiğimiz güneşle ilgili kapasite on iki bin dört yüz yirmi megawatt. Bu sektöre güneş için tahsis edilen kapasite, bağlantı kapasitesi. Bu kapasitenin yedi bin e, megawattı şu an itibariyle işletmeye girmiş durumda. Bu on iki bin dört yüz megawattın açılımına baktığımızda ise bunlardan dört yüz yetmiş iki megawattının lisanslı GES'ler olduğunu görüyoruz. Bunun yanında altı bin dokuz yüz megawattının bir önceki bir sayılı cetvele dayalı bedellere ilişkin kapasite olduğunu görüyoruz. Yani on iki Mayıs iki bin on dokuzdan önce verilmiş olan ve on üç nokta üç dolar sente tabi olan kapasite diyebiliriz. altı bin dokuz yüz megawatt. Özellikle çatı yanında e, aynı ölçüm noktasında olan kapasiteye baktığımızda ise diğer bir ifadeyle on iki Mayıs iki bin on dokuz tarihinden sonra verilen kapasiteye baktığımızda ise iki bin altı yüz megawata ulaşmışız. Özellikle çatı e, kapsamında verilen kapasitelerin yedi yüz megawattları geçtiğini görüyoruz. E, burada ilerleyen zamanda bir hızlanma e, bekliyoruz açıkçası. E, bunun yanında özellikle kamuya, yani farklı ölçüm noktasında da kurabilme imkanı açısından üç yüz elli beş megawattlık kapasite verdiğimizi görüyoruz. Y K'larla beraber dediğimiz gibi on iki bin dört yüz yirmi megawatt kapasite tahsis edilmiş ve bunun yedi bin megawattı işletmeye girmiş durumda. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda hızlıca bu kapasiteleri artırma imkanımız olur. Dedikten sonra sözü size teslim edeyim. Varsa sorularımız alabilirim.
Bir saniye.
Ben.
Sayın Başkanım, Cem Özkök, e, herkes hibriti merak ediyor. E, hibritle ilgili e, gelişmelerden bize bilgi verirseniz çok teşekkür ederiz.
Evet. Memnuniyetle Cem Bey. E, hibrit açıkçası şu ara bizim de heyecanlandıran konulardan bir tanesi. E, belki e, ayrıntılara girmeden şunu söylemeliyim. Başkan ve üyelerimiz de hibrite çok büyük önem veriyorlar. Açıkçası güneşte de hibritin bir sıçrama noktası olabileceğini ben değerlendiriyorum. Şöyle ki sabit maliyetleriniz e, zaten e, sabit. Daha önce e, yapılmış maliyetler, bağlantı noktanız değişmiyor, hatlarınız aynı. İşletme giderleriniz önemli ölçüde aynı.
Dolayısıyla böyle bir e, yatırımın içerisine e, gelip güneşi kurduğunuzda veyahut da diğer e, yenilenebilir kaynakları kurduğunuzda gerçekten bu santralin yatırımın verimliliğini önemli ölçüde artıracak. Biliyorsunuz daha önce bir Temmuz'da yürürlüğe giren bir düzenlememiz vardı, saha usul esaslarımız. Bu kapsamda özellikle santral sahalarının mevcut sahalarının içerisine kurulmasına özen gösteriliyor idi. Zira kanunun çıkış amacı da mevcut sahaların içerisine kurulsun düşüncesiydi. Ta iki bin on dört yılı Nisan ayında hatırlıyorum kurula bir yönetmelik değişikliğiyle mevcut santrallerin içerisine kurulsun diye gitmiştik ama bu kanunu düzenleme olarak iki bin on dokuza kısmet oldu. iki bin yirmide düzenleme yürürlüğe girdi. Ancak bu bakış açısıyla girmişti. Mevcut sahaların içerisine kurulsun diye. Arada geç, aradan geçen bu süreçte şunu fark ettik ve sektörümüzün ihtiyaçlarına, bu konudaki şikayetlerini, önerilerini dikkate aldığımızda bu sahaların çok da yeterli olmadığı kanısı oluştu biz, bizde açıkçası. Hal böyle olunca e, biz de bu sahaları sektörün de ihtiyacına cevap verecek şekilde yeniden bu saha usul esaslarımızı gözden geçirmeye karar verdik. Bildiğiniz üzere e, geçen günlerde ilana çıktık bu değişiklik önerimizi ve önerimizin birkaç tane temel felsefesi var. Onları size paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi saha anlamında şu an uygulamakta olduğumuz sınırlamayı sona erdirmek ve dolayısıyla sektörümüzün ben hibrit kuracağım diyerek istemiş ek saha istemesi halinde şu anki sorgulamayı yapmayarak istenilen, talep edilen sahayı da mevcut sahasına eklemek. Burada biraz daha genişleterek eğer ihtiyacı varsa ek kamulaştırmaya da imkan veren bir düzenleme öngörüyoruz. Yani ya yan tarafımda özel mülkiyet var, adam satmıyor, etmiyor ama benim ihtiyacım var dediğiniz zaman veyahut da yüksek bedellerle satıyor, dolayısıyla makul fiyatların üzerine çıktığı zaman buraları kamulaştırmak suretiyle de satı, devralma imkanı, kullanım haklarını elde etme imkanı da tanıyacağımız bir düzenleme öngörüyoruz. Eğer bu düzenlememiz kuruldan bu şekilde geçer ise açıkçası sektörümüzün bu konudaki önemli bir sorununu aşmış olacağız. Yalnız burada saha kısmını aşmakla beraber kurulu güç konusunda da bir açıklık getiriyoruz. Biliyorsunuz kurulu güçte bir belirsizlik vardı. Ne kadar bir kapasite olacak? Burada da üçlü bir yapımız var. Öncelikle diyoruz ki eğer sizin elektriksel kapasiteniz elli megawattın altında ise elektriksel gücünüze kadar, elektriksel kapasitenize kadar bağlantı görüşü almak kaydıyla, bağlantı görüşü almak kaydıyla e, hibrit kurmanız mümkün.
Birinci sınırlama bu. elli megawattın altında iseniz elektriksel kapasiteniz kadar. İkinci sınırlama, eğer elli megawattın üzerindeyseniz, elektriksel gücünüz elli megawattın üzerinde ise elli megawatt zaten cepte demiştik. elli megawattı aşan kısım için ise yüzde ellisi kadar daha kurabilme. Örneğin seksen megawattlık bir kapasiteniz olsun, lisans kapasiteniz. elli megawatt kadar zaten bağlantı görüşü alır isek kurabileceğiz. Arta kalan otuz megawattın da yarısı kadar daha on beş megawatt eklediğimizde altmış beş megawatt'a kadar kurabilme imkanı tanıyoruz. E, taslağımız bu yönde ama özellikle büyük santrallerimiz var biliyorsunuz, termik santrallerimiz var, büyük barajlarımız var, rüzgar santrallerimiz var yüz megawattın üzerinde. Bu kapasiteyi de bir trafodaki kapasiteyi bir tesis bitirmesin, birkaç kişi en azından birçok kişi yararlanabilsin diye biz yüz megawatt sınırlaması da koyduk. Örneğin termik santralimiz var veya H E S'imiz var üç yüz megawatt. Bunun elektriksel gücü eğer elli megawatt sınırlamasının üzerindeki yarısını bile kurmuş olduğunda yüksek rakamlara ulaşabiliyor. Herhalde yüz megawattı geçememe gibi bir kriter geliştirmiş olduk. Buradaki gördüğümüz hususlardan bir tanesi, yani sorunlardan bir tanesi bağlantı görüşü alabilme. Ama bu konuda da olumlu gelişmeler olabileceğini görüyoruz. Bu konuda kurumlar arasındaki görüşmeler de var ve e, T İ H I'ın da bu konuda kaygıları olmakla birlikte özellikle şebekeye bağlantı konusunda e, T İ H da bu konuda e, sektörümüzün e, taleplerine cevap vermeye çalışıyor. Haklı olarak biliyorsunuz şebekeye bağlanabilirlik, şebeke stabilitesi gibi bir kısım sıkıntılar da var. Bunları da aşabilecek mekanizmalar e, işliyor. Bu konuda olumlu gelişmeler olabileceğini ümit ediyoruz, bekliyoruz. Eğer bağlantı görüşü alabilir isek hibritte önemli kapasitelere ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Belki son olarak hibrit konusunda değinilmesi gereken konu mevcut başvurular. Şu an itibariyle yüz civarında başvurunun kurumumuza ulaştığını görüyoruz. Bunların ağırlıklı olarak büyük kütle santralleri yarısı diyebiliriz. Bunların yaklaşık otuz tanesinin H E S'lere ilişkin, geri kalan yirmi civarındaki başvurunda rüzgara ilişkin olduğunu görüyoruz. Bu buna ilişkin, bu başvurulara ilişkin çalışmalarımız kurumumuz nezdinde devam ediyor. Buradaki saha usul esaslarımızla beraber biraz daha ivme kazanacağını düşünüyoruz. Özellikle İç ihtiyaç sınırlamasını, yani şu anki lisans yönetmeliğimizde özellikle jeotermal ve kömür santralleri için iç ihtiyacı karşılamak kaydıyla kurabilirsin sınırlamasını da kaldırmak suretiyle bu iki sektörümüzde, alt sektörümüzde de kurulumların daha geniş olabilmesinin önünü açmayı hedefliyoruz. Belki burada dikkatinizi çekmek istediğimiz nokta şu: hibrit başvuruları aslında iki aşamadan oluşması gerekiyor. Birinci aşama sahanın mevcut bu usul esaslarımıza uygun hale getirilmesi. Özellikle H E S'lerde lisansa tadil edilmiş hiç saha yok. İlk başta H E S'lerde sahanın lisansa tadil edilmesi. İkinci aşamada e, kurulu güç artırımına gelinmesi hibrit kapsamında. E, diğer kaynaklarda ise rüzgarda, termik santrallerimizde, e, efendime söyleyelim biyokütlelerimizde, jeotermallerimizde ve diğer kaynaklarımızda ise e, özellikle e, mevcut sahasının bazen bu usul esaslarımıza uygun olmadığını görüyoruz. Sahada ufak tadiller yapılma ihtiyacı olabilir. Ama eğer böyle bir ihtiyaç yok ise doğrudan e, hibritin eklenmesi için başvuruda bulunmak mümkün e, diyoruz. Umarım bu kapsamdaki e, faaliyetlerimiz önümüzdeki günlerde hız kazanır diyelim.
Başkanım, hızlı bir soru sorabilir miyiz? Limak Enerji'den Can Değirmenci. Öncelikle teşekkür ederiz. Çok faydalı bilgiler paylaştınız. Sizi bulmuşken değerlendirmek isteriz çok fazla tutmadan. Ee, bu şahsi olarak da hibrit dizaynında emeğiniz çok.
Tabii, buyurun.
Bunun farkındayız, biliyoruz. Ee, şu soruyu sormak isterim. Bahsettiğiniz gibi birçok oyuncu aslında başvurusunu yardımcı kaynaklar kapsamında içeri verdi. Fakat derneğimiz bünyesindeki birçok oyuncu da yeni yönetmeliği bekliyor. Buradaki burada bir zamanlama planınız var mı? Ne zaman taslak sonrası yeni yönetmeliği görebiliriz? Bir sinyal verebilirseniz çok seviniriz.
Tabii tabii. Ee, özellikle efendim şunu belirteyim. Ee, bu ara çok emeğiniz geçti diye bir iltifat ettiniz. Çok teşekkür ederim. Bu ara kimsenin iltifat iltifat ettiği yok vallahi. Bir ara en kısa zamanda sizi bir yemeğe götüreyim ben bu iltifatınıza binaen. Dedikten sonra e, şunu söyleyelim. Açıkçası e, hibrit konusundaki saha usul esaslarını üç hafta içerisinde kurulumuza sunma gibi bir hedefimiz var. Zannediyorum Nisan ayının ilk haftası bunu gerçekleştirebileceğiz gibi görünüyor. Belki bir haftada bir resmi gazete süreci olabilir gibi Nisan ortalarında yürürlüğe girmesini hedefliyoruz diyebiliriz.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Eğer e, sorularımız yoksa e, bu kadar zannediyorum. E, ben de e,
Bir soru daha var başkanım.
e,
Evet.
Deniz Bey merhaba. Ee, Ben Ezgi Katmer. Ee, Benim de bir sorum olacak. Ee, Çok sizi tutmadan. Bu içeride yüz adet başvurudan bahsettiniz. Biliyorsunuz TEİAŞ'la da şu an gayretlerini sürüyor, bunu görüyoruz. Çözmeye çalıştığımız bir bağlantı e, kapasitesi konusu var. E, Bu konu nihayete erene kadar bu yüz başvuruyla ilgili yaklaşımınız ne olacak acaba? Bunları bekletecek misiniz? Yoksa TEİAŞ'ın şu an halihazırda kapasite açmadığı bölgeler için bu başvuruları geri iade mi edeceksiniz? Bu konuyla ilgili planlamanızla ilgili bilgi alabilirsek çok seviniriz.
Ezgi Hanım, çok zor bir soru sorduğunuzu itiraf edeyim. Ee, ama şunu söyleyelim. Ee, buradan şimdi siz soruyu sorarken bunu nasıl kaçamak olarak cevaplarım diye düşünüyordum ama bir şey bulamadım. Ee, sadece şunu söylemek mümkün açıkçası. Ee, bu konuda e, bütün taraflar e, iyi niyetle bir çalışıyorlar. Haklı olarak bir kısım kaygılar da var. Ee, tabii ki bir an önce e, çok fazla güneşi şebekeye bağlamak istiyoruz, yenilenebilir artırmak istiyoruz ama şebekelerinde bu anlamda bir kapasiteleri var. Biraz kapasiteleri biz E P D K olarak zorladığımızın farkındayız ama hibrit de bizim için çok önemli gerçekten. Çok kurumsal olarak, kurum olarak çok önemsediğimiz bir konu ve Türkiye için güneş açısından bir fırsat olarak görüyoruz kurum olarak açıkçası. Bu anlamda e, zannediyorum e, bu saha usul esasları yürürlüğe girdikten sonra biz çok hızlı bir şekilde e, elimizdeki şeyleri e, tüketeceğiz. E, yani iki üç hafta içerisinde çok büyük bir ivme kazanacağımızı düşünüyorum. Bütün başvurularımızın aktif olacağını söyleyebilirim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun efendim. Başka soru yoksa ben de sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı selam ve saygılarımı sunuyorum efendim. İyi günler diliyorum.
Sayın Başkanım, biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.